Vatan Mahallesi'ni bıraktığım gibi bulmadım. Bundan on beş yirmi sene önce Vatan Mahallesi deve çıkmaz su akmazdı burası, biliyorsunuz. Ne zaman ki Celal Doğan geldi, Vatan Mahallesi insanın yaşadığı bir yer haline geldi. Onlar size helal olsun. Ancak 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 bugün il başkanımın da bildiği gibi hastaneden çıktım geldim. Bir dakika, bir dakika durun. Ben Antep'i havası temiz bırakmıştım, suyu da çok temiz bırakmıştım. Suyu da kirletmişler, havayı da kirletmişler. O nedenle durun. Şimdi Antep'i temizlemek kolay ama Türkiye'yi temizlemeye sıra geldi. Bu Türkiye'yi de şöyle temizleyecek. Bakın emin olarak söylüyorum. İnanarak söylüyorum. Kürt halkının demokratik direnişi, Gezi ruhunun anlayışı, Kobani'deki Türk kadınların modelliği Türkiye'ye eksiksiz demokrasi getirecek bizleriz ve sizlersiniz. Herkes bilsin ki, herkes bilsin ki, bakınız, herkes bilsin ki bizim aramıza nifak sokmak istiyorlar. Diyorlar ki Kandil farklı, İmralı'daki Sayın Abdullah Öcalan farklı. Biliyorum sizin yüreğinizi. Siz, siz buradan Serok dedikçe onu orada yüreğe yağ bağlıyor. Özgürlük adımları daha çok artacak. Ona eminim. Reber, Reber sağlam yol tutmuş. Allah umur ömür versin. Bir gün onun da özgür olduğu Türkiye'de daha özgür yaşayacağız.
Sevgili dostlarım, Türkiye'de kimse çiçek toplamaya dağa gitmedi. Kimse lale toplamak için dağa gitmedi. Ama dağa gitmek keşke hiç olmasaydı. Onun için biz bağırıyorsunuz haklı olarak. Şehitler ölmez diye bağırıyorsunuz. Bir, bir dakika. Tabii ki, bir dakika dinleyin beni. Tabii ki şehit namırın. Tabii ki şehit namırın. Ancak, ancak o kadar çok, o kadar çok bedel ödeyen var ki kardeşlerim bazen isim sayıyor. kırk bin insanın hangisini sayacaksınız? O nedenle kutsal dava için şehit olan herkesi saygıyla anıyoruz, minnetle anıyoruz. Ancak unutmayınız. Ancak unutmayınız. Unutmayınız ki ana kuzularını oraya gönderen gencecik Türk çocuklarının ölümüne de asla ve katla sevinmeyeceğiz. Onları da saygıyla anıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bakınız. Siz bir gün eğer Türkiye'de barış istiyorsanız Abdullah Öcalan'ın iki bin on üç yılındaki konuşmasını dinleyiniz. Diyarbakır konuşmasında açık ve net şunları söylemişti. Türkiye asla ve katla bölünecek bir ülke değildir. Ne Türklerin ne Kürtlerin bölünmede bir faydası yok. Her ikisinin birlikte yaşaması bu ülkeyi ihya edecektir. Bizim bu ülkenin birinci sınıf vatandaşlarıyız. O nedenle ülke bizimdir, ülke hepimizindir. Biz dağdan insanları indirmek isteriz. Ama şu şartla ineriz biz. Türkiye'de herkes eşit yurttaştır. Türkiye'de herkes ana dilini konuşacaktır. Türkiye'de herkes eşit olarak bu yönetimden pay alacaktır. O zaman Türkiye'de silahlar susacak ve ebediyen bir daha silaha dönülmeyecektir. Türkiye barış cenneti olacaktır. Sevgili dostlarım, bakın hangi Türkiye güzel? Hangi Türkiye güzel? Açıkça söyleyin bana. İki yıldan beri bir tek karakol basılmıyor. Bir tek asker şehit edilmiyor. Oyun yapmak isteyenlerin oyunu kafasına yıkacağımızı herkes biliyor. Bir dakika durun, durun bak, bekleyin beni, lütfen bekleyiniz. Ne oluyor Türkiye'de? İki yıldan beri herkes çocuğunu askere gönderirken emin gönderiyor. Biz bunu ebedi kılacağız. Göreceksiniz.
Halkların Demokrasi Partisi parlamentoya girdiğinde başka bir Türkiye olacak. O Türkiye, o Türkiye rüyasında başkanlık sistemini görenlerin rüyasının sabahleyin onları şeytan azdırdığının farkında olacaklar. Bir başka şey olacak. Onlar iktidarı kaybetmeyeceklerini söylüyorlar. Bakınız. İktidarı kaybetmeyeceklerini söylüyorlar. Halkların Demokrasi Partisi yüzde on iki oy aldığında, bilin ki sabahleyin uyandıklarında üç yüz milletvekili bekleyenlerin üzerinde yorgan olmadıklarını görecekler. Onu da bir rüya olarak görecekler. Onun için sizden ricam, sizden ricam şu: bir tek oy demeyiniz. Özellikle bacılarıma seslenmek istiyorum. Kürt kadınlarına seslenmek istiyorum. Siz dünyada rol model oldunuz. Dünya size imreniyor. Kobani'de siz savaş yönettiniz. Savaş yöneten kadınlar demokrasi üretmeyecek misiniz? Bana şimdi bizim kadınlardan, bacılarından söz istiyorum. Siz sekiz Haziran'a kadar tıpkı Kobani'deki savaş gibi bu seçim zaferini kazanacağınıza söz veriyor musunuz? Kadınlar, siz değil erkekler, boş sizin sözünüz makbul değil. Kadınlara soruyorum, söz veriyor musunuz? Söz. İşte söz bu. Siz bunların arkasına düşün, korkmayın. Sevgili dostlarım, daha çok birlikte olacağız. Bu bir ısınma hareketi. Siz futbol maçları bilirsiniz. Şu anda bu ısınma hareketleri. Daha maça çıkmadık. Maça çıktığımızda göreceksiniz. AK Parti'nin ağlarını delik deşik edeceğiz. Bütün toplar goller atacağız. Şimdi sevgili bacılarım, sevgili dostlarım, bunu geçici bir gün kabul edin. Hastanede çıkmış gelmiş konuşan bir arkadaş olarak kabul edin. Çok yakında Vatan Mahallesi benim bir parçam. Ben Dinayım, Suruçluyum. Onlarla hep iftihar ettim. Bundan sonra da iftihar etmeye devam edeceğim. Bu geceniz şeref hoş be.